Merhabalar arkadaşlar. 3. hafta Masters League yayınında gerçekleşen en iyi 5 hareket sizlerle. Exalted hatasını güzel bir round kazandırarak telafi ediyor.
Exalted'ın tek kalması normal çünkü takım arkadaşlarından çok kopuk oynadı. B'ye bir türlü backup'a gelemedi. Şimdi Exalted ama Razorkon'u vurmayı başardı. Duali var hala. Karşısında Bikoite var. Bikoite'ı da vurmayı başardı Exalted. Hatasını bu şekliyle telafi etmiş oldu. Durumu da 2-2'ye getirdi.
Razorkon takımına belki de map'in en kritik roundunu kazandırıyor.
Exalted Razorkon'a karşı, evet Razorkon akıllılık yapıyor ve hemen B'ye doğru ilerledi. Bu roundu kazanabilecek mi bakalım. Exalted var sol tarafında, 61 sağlığı kaldı orada. Bir şeylere takıldı. Hemen B plant'e girmesi lazım. 48, 47, 46. Razorkon'dan çok güzel bir headshot geldi şimdi rakibine. Bu saatten sonra bombayı da kuramaz. Exalted'ı vurmaktan başka çaresi yok. Yoksa Ice Esports roundu maçı kaybedecek. Aynı zamanda roundu da kaybettikten sonra şimdi 109 sağlığı var orada. Exalted'la karşı karşıyalar hala. Tecrübeli oyuncu Exalted süreyi yemeği oynuyor ısrarla. Aslında vurabilir rakibini. Şimdi 73 sağlığı kaldı bakalım. Bu arada Razorkon rakibine headshot atmayı başardı ve çok kritik bir round aldı. Durumu 8-8'e getirdi.
Anatolia rakiplerini arkalıyor ve ardından şovunu yapıyor.
Sincap'tan çıkan oyuncu çok tehlikeli. Orada Anatolia ilk rakibini vurdu. İkinci rakibini de vurdu. Çok güzel çıkmış oradan. Şimdi AB arasıyla çalışacak. Ona da bombalarını bıraktı. Evet, suyun oradan gelmesine engel olacak. İkinci silahını çekti. Şimdi bu arada Anatolia'dan çok güzel bir headshot geldi rakibine. Çok güzel arkaladı ve çok da güzel ikinci silahıyla headshot'ını bıraktı.
Bozan Midtown'larda rakiplerine geçit vermiyor.
Right Rose bu esnada ortada düşürmüş. Melon iyi bir backup'a geldi. Şimdi Melon Atrezo vurdu. Orta tarafı kontrolünü aldılar orada. Bozan ilk rakibine headshot attı. İkinci rakibi var şimdi karşısında Craftion, onu vurabilecek mi? Ona da güzel bir headshot geldi. Sağ tarafında Atrezzo var. Onu da vurdu Bozan.
Bu haftanın en iyi hareketini gerçekleştiren isim Felarko. Hep birlikte izliyoruz.
Pek duydu mu acaba? Maytap'la meşgul olurken Felarkon arkasından çıktı ve rakibini vurmayı başardı. Sağ tarafında bir oyuncu daha var. Nulsoft'u da vurdu şimdi. Kısa tarafında Joshi var. Joshi de headshot'ını attı Felarkon. Arkasından bir oyuncu geliyor. Onu da duydu şimdi. Onu da vurmayı başardı Felarkon. 4 frag aldı. Merhabalar haftanın hareketleri.